Arkadaşlar yeni video hepiniz hoş geldiniz lan! Bugün yine son derece nezih ve elit bir videoyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi son güncellemede oyuna iki tane Japon karakter geldi sanırım. Bunlardan birisi şu memenesiz, birisi de Kaze arkadaşlar. Yani ikisi de Japon karakter. Zaten Kenji de Kaze'nin kocasıymış arkadaşlar galiba. Yani bu da Japon ya da Çinli arkadaşlar, bilmiyorum. Yani hepsi çekik gözlü zaten benim gözümde de. Onlar yakın zamanlarda gelen Finz karakteri bile Arap bir karakter arkadaşlar. Ya da mesela El Primo sanırım Meksikalı bir karakter. Yani yok El Atomico, El Corazon, El Mayor. Yani oyunda o kadar Japonlu, Çinli, Amerikalı, Koreli karakter var. Peki neden oyunu en çok oynayan topluluklardan birisi olan, hatta belki de en çok oynayan ülke olan Türkiye'den bir karakter yok? Ya da bu zamana kadar hiçbir Supercell oyuna neden Türkiye özel bir güncelleme gelmedi? Bugün buna bakacağız arkadaşlar. Ya yeğenim yok mu bizde bir atom bombası? Sal şunları ikişer tane hizaya gelsinler. Getir lan Türk karakteri. Ha bir de bir tane karakterin Türk oğlu zannediliyor. Bugün buna da bakacağız. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu videoda hem bazı karakterlerin milliyetlerine bakacağız hem de neden Türk karakter gelme ve Türk karakter gelecek mi sorusunun cevabına da bakacağız. Arkadaşlar şimdi Supercell'e daha fazla sinirlenmemiz için birkaç tane karakterin milliyetine bakalım. Mesela internetten araştırdım arkadaşlar. Maisie <laughs> Güney Afrika demişler arkadaşlar. Olabilir yani Maisie. Yani bir Güney Afrikalı ben nerede görsem mesela Maisie kesin bu Güney Afrikalı derim. Acaba arkadaşlar Meg de oradan olabilir mi yani? Afrika, bu da Kuzey Afrika mı olur? <laughs> Oğlum aslında bir şey var. Tam şu Jaguar tutum Meg harbiden yani o kabile ruhunu veriyor arkadaşlar. Bibi'nin ırkına da Japon demişler. Yani Japon da olabilir, Kore de olabilir. Bu Japon'la Kore'nin arasındaki fark ne arkadaşlar? İkisinin de yazıları okunmuyor. İkisi de çekik gözlü ama ya da buna Koreli de diyenler de olabilir arkadaşlar. Kore, Japon, Çin bilmiyorum arkadaşlar. Ama internette Japon diye gördüm. Zaten Brock bence yürüyen Amerika arkadaşlar. Yani direkt bakmaya da gerek yok. Yani ne zaman Amerika gittiğini abi biliyorsun diye soracaksınız. Abi tam böyle oyun karakteri. Zaten Subway Surf'teki karaktere çok benziyor. Aa dur lan, videoda arkadaş isteği olan helal olsun var ya. Zaten çok nadir video atıyorum <laughs> arkadaşlar. Böyle arkadaş isteği videoda atarsanız kabul edeceğim. Yani hatta arkadaşlar şu teypli Brock 1980 Amerika'sını daha çok anımsatıyor gibi arkadaşlar bu şekilde. Bak şu retro Brock falan, bu da birazcık şerif tipi var. Bu da arkadaşlar böyle bir 1950 Amerika'sı gibi. Bu hacker Brock arkadaşlar, bu cyberpunk, bu 2200 Amerika'sı gibi arkadaşlar. Yani oha bu ne lan? Oğlum bu tarantola gibi, bu ne lan takır takır. Şurada arkadaşlar hep böyle Amerikan filmlerinde oynayan lavuk var arkadaşlar, böyle dostuna falan konuşuyor. Aynı bak ona benzemiyor arkadaşlar postacı Brock. Oha lan ikinci hesabından ne arkadaşlık, ne yapıyorsun oğlum sen? Tut Görkem 2. Ulan adam iki hesabından arkadaşlık isteği attı, helal olsun ya. Arkadaşlar bu arada arkadaş kodunu da göstereyim. Bana arkadaşlık isteği atın, videoda denk gelirse kabul ederim, haberiniz olsun. Bak bu arada soldaki karakter tam böyle bir Japon anime karakteri yani. Hangi anime karakter? Ben hiç hayatımda anime izlemedim çok şükür de arkadaşlar. İzlediyseniz yorumlar kısmında hangisine daha çok benziyor. Arkadaşlar bu arada önceki videoyu 1000 like gelirse iki tane kostüm alacağım demiştim, gelmemiş ama bak bu videoya yeni iddia koyuyorum kardeşim. Bu video arkadaşlar bir gün içerisinde 1453 like gelsin, korkunç şövalye Draco'yu alıyorum. 300 elmas gidecek ama oğlum gelmesin ya. Bir günde de 1453 like gelmez herhalde arkadaşlar ama gelirse korkunç şövalye Draco'yu çekeceğim. Bu arada Squid Game videosunu bekleyenler var arkadaşlar aranızda. Abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Yakın zamanda çok efsane içerikler gelecek. O yüzden takipte kalın. Fang'e de Çinli demişler arkadaşlar.
Arkadaşlar ama
Olabilir, Fang Çinli olur. Mesela kostüm bazına baktığımız zaman arkadaşlar Fang'in şöyle kostümleri var. Mesela kırmızı da atıcı Fang diye.
Yani Fang Çinli olsa bile mesela Amerika futbolu oynayan bir tane kostümü var. Yani karakter bazında değil, kostüm bazında bile Amerikalı karakterler var. Mesela El Primo'yu Meksikalı demiştik ama El Primo'nun Amerikan futbolu oynadığı bir tane kostüm var arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde Fang de Çinliymiş arkadaşlar. Çinli olmasına rağmen Amerikan futbolu olan bir kostüm var yani. Ama Türklere özel ne bir karakter var ne de bir kostüm grubu falan, hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani oyunda Sünger Bob bile var arkadaşlar. Ama Türklere özel ne bir kostüm var ne bir emoji, sprey, kostüm, karakter, karakter grubu, kostüm grubu. Bakın arkadaşlar, Japonlara özel gördüğünüz gibi adamlar Katana Kralı Savaşı diye zibilyon tane şey eklemiş yani bu Japonlara özel bir de. Bunlar direkt Paris yazıyor yani kostüm grubunda. Yani gördüğünüz gibi zaten Amerikan futboluna özel şeyler var arkadaşlar burada. Yani oyunda uzay grubu bile var arkadaşlar yani <laughs> ama gördüğünüz gibi Türk yok. Yani zaten Türkiye uzayda değil mi anlamadım. Arkadaşlar Tavşan Tugayı diye bir kostüm grubu bile var ama ben böyle bir kebap kestiğimiz ayranlı, fesli, Osmanlı kılıçlı falan arkadaşlar böyle şeyler yok yani. Neyse devam edelim arkadaşlar. Tera'ya da Hintli demişler yani Hindistan'ı demişler. Tera'nın şu görünüm aslında benziyor lan Hindistanlı'ya bir tık benziyor arkadaşlar. Aslında mesela şu sokak ninjası Tara en çok nereye anımsatıyor? Amerika gibi arkadaşlar. Bu sinirli Tara farklı bir ülke. Bu şehir ninjası Tara ayrı bir ülke gibi. Bu zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi Shukuteki Tera'da Japon zaten bildiğiniz gibi. Ulan Tera'nın her bir kostümü farklı bir milliyet arkadaşlar. Mesela bu çöl fısırız Tera'da bu Ramazan ayında gelen bir kostümler arkadaşlar. Bu da birazcık doğuyu falan filan. Oğlum harbiden Tera'nın bütün kostümleri dünyanın her bir tarafını geziyor. Tera herhalde bir tek Türkiye'ye gelememiş arkadaşlar. Yani her yeri Japonya'ya bile gitmiş yani. Arkadaşlar Gale'lı sizce Antarktika olur mu? Yani bak bunun tam tipi bir bak, bu korku, bu uzay. Oğlum bu da bir şey değil mi? Bu da değişik bir şey ya. Yani bu hangi ülkeye gönderme arkadaşlar? Yorumlar yazar. Şu an tam aklım gelmedi. Mesela bu da arkadaşlar kaplumbağa dede falan değişik ama bu Gale'ın orijinali sizce Antarktika olur mu arkadaşlar? İnternette aslında daha çok Mr. P Antarktika demişler ama bunların hepsi aynı üçlü zaten arkadaşlar. Mesela bizim Colonel Ruffs'a uzaylı demişler arkadaşlar. Yani mantıken zaten uzaydan gelme bir karakter. Aynı şekilde Squeak, yani bunlar dünyalı değil arkadaşlar. Uzaydan gelme uzaylı karakter ama Türk karakteri yok, uzaylı var yani. Arkadaşlar Emze'de Mısırlı demişler. Harbiden bir şey dedim, benim aklıma gelmemişti ama görünce dedim ki harbiden bu Mısırlı olur lan dedim. Çünkü arkadaşlar harbiden böyle Mısır piramitlerinde bak bir şey diyeceğim, hani bu Frank, bence Frank de arkadaşlar Mısırlı, tamam mı? Bak Frank Mısır piramitlerinin önünde nöbet tutan eleman gibi arkadaşlar yani. Hani bir tane gardiyan olur ya arkadaşlar Mısır piramitleri içinde böyle 5000 yıldır birinin gelmesini bekleyip de birisinin gelip de böyle bir taşı ittirip arkadaşlar gizli tüneli açıp bu bir tuzaklarını tetikleyip böyle Frank çıkar ya tam o sırada. Hani o tam Frank arkadaşlar, hatta bu taş devri Frank de olabilir. Hatta arkadaşlar böyle ultiye bastığı zaman da böyle hayalet şövalye Frank, bak bir şey değil mi? Frank önceden böyleymiş arkadaşlar, daha sonra kendini mumyalamış, mumyalıdan çıktıktan sonra hayalet şövalye Frank'e dönüşmüş. Bak kendi kafamda senaryo böyle kurdum yani Mısırlı Frank. Oha yok lan, Vanara Frank bildiğin arkadaşlar benim anlattığım karakter bak bu Mısır piramitlerinde kapısını nöbet tutan eleman arkadaşlar, tamam mı? Hani piramide çok önemli bir eldiven ya da böyle bir mücevher olur, bu onu koruyan. Bu da orada staj yapan Zombi abi, bu kendine mumyalayan eleman gibi bak aynı şu kostümde onu anlatıldı bak ya, bu kendine mumyalıyor arkadaşlar. Daha sonra birisi geliyor bir tane taşı çekiyor, daha sonra bu uyanıyor falan filan, böyle 5000 yıl sonra falan uyanıyor arkadaşlar. Mortis de arkadaşlar bunların böyle başı gibi bir şey. Bu da piramitlerde hani böyle vampir ya arkadaşlar. Bu da Emzi mumyalayan işte bu Frank'in efendisi falan filan gibi. Aa bak şu kostümde aynı arkadaşlar böyle piramidin bu efendisi arkadaşlar. Bu piramidin başkanı arkadaşlar, böyle piramitte böyle sihirli bir eldiven var arkadaşlar. Tamam mı? 5000 yıldır birisinin gelmesini bekleyen bu da arkadaşlar, hatta belki eldiveni çalan kişi bile arkadaşlar. Bunların hepsi Mısırlı arkadaşlar. Alayı Mısırlı bunlar. Hatta bana soracak olursanız şu Finx bile arkadaşlar bence Mısır oğlum, bu tam piramit oğlum, aynen lan bence Finx Mısırlı arkadaşlar, baksanıza ya. Neyse arkadaşlar bayağı bir hayal kurduk, <laughs> videonun konusuna çıkmaya başladık. Bir de arkadaşlar Türk oğlu zannedilen bir karakter var. Gerçi bak bir şey diyeyim, bu hırsız Edgar'a tam bizim hikayeye uyan bir karakter. Bu da eldiveni çalan, neyse tam çok önemli değil. Yani arkadaşlar Edgar'ı Türk zannediyor oğlum, Edgar'a Türkiye benzer en ufak bir yer var mı yani? Edgar'a bir de Türk diyorlar da arkadaşlar, yani Türkiye benzer en ufak bir yer var mı yani? Neyse tabii ki oyuna şu anda Türklere özel hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi gelelim oyuna neden Türk karakter gelmediğini ve gelecek mi sorusunun cevabına. Şimdi arkadaşlar bu Frank'in bir açıklaması vardı. Frank biliyorsunuz zaten bir podcast videosunda Türkiye için önemli bir şey söylemişti. Yani Türkiye oyunu en çok oynayan ülkelerden birisi mi demişti. En önemli pazarlardan birisi mi demişti. Yani direkt orada Türkiye'nin adını söylemişler. Yani oyun şu anda demeyeyim belki o podcast üzerinden 7-8 ay geçti ama Türkiye Brawl Stars'ta en çok oynayan ülkelerden birisi. Son zamanlarda popülerliği ülkemize birazcık düştü. Dünya çapında da birazcık düştü. Ama şöyle bir şey arkadaşlar, Türkiye oyuna çok fazla para kazandırmayan bir ülke. Yani belki birazcık da biz, yani tabii bizde fiyatlar biraz fazla pahalı arkadaşlar. Ondan dolayı da yani ben bile oyuna para yatırmıyorum uzun zamandır. Yani Brawl Stars Türkiye'de çok fazla oynansa bile oyuna çok fazla para kazandırmıyor arkadaşlar. Yani oyunda oynayandan çok ne kadar para kazandığına bakar yani doğal olarak. Türkiye'den de çok fazla bir para çıkmadığı için belki de onun dolayı. Ama arkadaşlar parasından değil yani adamlar özel bir sunucu açmıştı. Çin için mi bir şey için mi? Oyunu çok az oynayan ülkelere bile özel karakterler, kostümler, kostüm grupları falan filan da geldi. Ama Türkiye özel en ufak bir şey gelmedi arkadaşlar. Sadece böyle bir Müslümanlar özel Ramazan bayramı gibi bir şey. Yani Ramazan özel bir şeyler gelir gibi oldu. Onda da şey yani yeni ay yılı mı bir şey haftası mı arkadaşlar? Hani Ramazan ismi bile geçmedi arkadaşlar onda. Enteresan bir şey oldu o konuda da. Ama hani ben oyunu 2018'de indirdim. Ondan daha önce de Clash Royale, Clash of Clans falan da oynadım. Bu zamana kadar hiçbir Supercell oyununda Türklere özel hiçbir şey görmedim arkadaşlar. Yani atıyorum sushi yerine kebap kessek hocam. Kebabın içinden karakter kostüm çıkarsak yani. Kebap olmasa bile arkadaşlar caciki kessek ya caciki içsek arkadaşlar, ayran içsek falan bir şeyler ya da hani olabilir arkadaşlar yani dönere bile şey oldu yani. Hani böyle bir tane karakter gelse arkadaşlar, böyle fesli bir karakter gelse ya da böyle hani burada Katana Kralı Savaşı var arkadaşlar. Burada da İstanbul'u falan fethetsek, böyle dünyanın farklı yerlerine fetihler yapsak, Hilal taktiği falan filan bir şeyler yapsak. Hani Diriliş Ertuğrul'daki bir tane karakteri alıp direkt oyuna ekleseler arkadaşlar, o bile güzel olur yani. En azından hani Türkler özel bir karakter geldi falan filan bir şey deriz.
Ama hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Şu sushi bile geldi yani. Çiğ balık bile geldi. Ulan bari kebap getir de kebap falan keselim yani. Bir aralar arkadaşlar hani bir aralar pizza dilimiyle şey yapıyorduk ki oyuncu hikayesi işbirliğinde pizza dilimi falan filan kasıyorduk. Burada sushi kasıyoruz. Ulan bir kez de kebap getirin lan. Hani Türkiye'de en çok kebap meşhur ya arkadaşlar. Bir kez de kebap keselim. İçinden kostüm falan filan çıksın. Türkler özel kostüm getirin. Hani bir tane karakter mesela atıyorum El Primo'ya şey getir yani. El Primo'ya git Maraş usulü El Primo diye kostüm getir yani. Böyle dondurma falan filan şey. Yani elinde sünger bob bir şey var ya. Eline böyle dondurmayı böyle verecek gibi yapsın. Geri çeksin. Hatta o daha çok Lou'ya daha çok yakışır. Oğlum aslında iyi fikir lan. Maraş usulü dondurmacı Lou arkadaşlar nasıl olur böyle? Hani dondurmayla da meşhuruz ya arkadaşlar. Ondan dolayı belki bir Lou'ya kostüm gelebilir diye düşünüyorum. Böyle bir Kenji'nin arkadaşlar kılıcı mılıcı falan var ya, böyle bir Osmanlı askeri yapsa arkadaşlar Kenji'yi böyle bir. Ver kardeşim Kenji'nin eline bir tane Osmanlı kılıcı yani, şu arkasında balık yerine kebap koy mesela, tamam mı? Eline bir tane Osmanlı kılıcı ver, kafasında bir tane fes olsun. Al sana Türk karakteri yani, direkt Recep İvedik'i koysan o bile olur ya. Ama ve lakin arkadaşlar gelmiyor yani, geleceğini ben düşünüyor muyum aslında çok bilmiyorum. Supercell hiçbir zaman getirmediği için hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hani gelecek mi sorusunun cevabı tabii ki de şu anda net değil ama Türkiye şu anda Brawl Stars'ta en çok oynayan ülkelerden birisi arkadaşlar. Gelebilir ama benim hiç umudum yok arkadaşlar. Ama ve lakin eğer böyle bir Türk Brawler diye bir hashtag başlatıp bayağı popüler yaparsak arkadaşlar, belki Supercell oyuncuların isteklerine göre getirebilir arkadaşlar. Hatta belki onun için bir yere uğraşabiliriz yani. Yorumlar kısmında arkadaşlar. Böyle Türk Brawler diye bir hashtag başlatsak arkadaşlar. Her yerde böyle yaysak bunu yani illa ki görürler. Hatta direkt ben bile yazabilirim. Hatta Supercell partneri olduğu için ben bile yazabilirim arkadaşlar. Yani yazmam ne kadar fayda eder bilmiyorum ama eğer isterseniz uğraşabiliriz arkadaşlar bunun için de. Onu da yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Neyse yavaştan videomuz daha sonuna gelelim arkadaşlar. Like atıp da kanala abone olursanız çok sevinirim. Buradan da efsane bir videoda daha gelebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Düzenli videoda da arkadaşlar 106. kere geri dönmüş olduk bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Neyse kendinize bakın. Görüşmek üzere. Colonel Ruffs'a yem olmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.